Merhabalar, ben İlknur Birsen.
Merhabalar, ben Hüseyin Sarı.
Bugün konuğumuz aynı zamanda üçümüz de aynı fakültede eğitim gördük. Üçümüz de mezunuz. Hüseyin'le ben farklı işler reklamcılık. Hilmi ise sinema televizyon mezunu bir arkadaşımız.
Güzel.
Bugün çokça merak edilen bir bölüm olduğunu düşündüğümüz için de aslında böyle bir mezun kişisini getirmek istedik. STV niye böyle? Cidden niye böyle? STV okuyanlar da, <laughs> sinema televizyon okuyan öğrenciler de, eğitimciler de, bölümün kendisi de bir garip.
Sinema, televizyon. Neden bu hale getirildik?
Evet.
Belki.
Bir isyan, bir sorgulama, bir bilmişlik.
Bir dolmuşluk var sanki.
Dolmuşluk da var, doymuşluk da var açıkçası. Yani görmemiz gereken birçok şey görmüşüz gibi durum var yani.
Hmm.
Hı.
Evet, ben ilk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii.
Dışarıdan herkes bu bölümün çok eğlenceli ve kolay okunabilecek bir bölüm olduğunu zannediyor ama senden de duyduğum kadarıyla aslında okunması o kadar da <clears throat> kolay bir bölüm olmadığı gibi beklentiler ve gördüğün şeyler arasında da biraz fark var sanırım. Bana genel olarak ne bekliyordun, ne umdun, ne görmek isterdin ama ne gördüğün gibi kısaca bir bölümün içeriği ve eğitimden bahsedelim.
Hı. Anladım, tamam. Öncelikle teşekkür ederim. Beni özellikle böyle yoğun bir dönemin ardından tekrar aylar sonra kameranın önüne taşıdığınız için. Çünkü aylardır kameranın arkasındayım. Özlediğim de bir şeydi açıkçası. Bu imkanı sunduğunuz için ve beni bu konuda davet ettiğiniz için teşekkür ederim ikinize de.
Rica ederim.
Onun dışında sorduğun soruya yönelik olarak şöyle bir şey var şimdi. Bölüm gerçekten dışarıdan görünüldüğü kadar kolay değil. Ama anlattığımızda da yani şunları yapıyoruz, bunları yaşıyoruz, bize bunları sorumluluk olarak yüklüyorlar diye anlattığımız zamanda da işin büyüsü şu şekilde kaçıyor. Anlattığımız kişi aa ne kadar eğlenceliymiş diyor. İşte bunlar ama sorumluluk olarak üstüne yüklendiği zaman o kadar da eğlenceli olmuyor. Ya arkadaşımızın projesine görev alırken evet biz de çok keyifli vakit geçirebiliyoruz ama yetiştirilmesi gereken kişi ve bundan notlandırılacak olan kişi sen olduğun zaman o kadar da eğlenceli olmuyor. Diğer yönden üstümüze bu 4 senede yüklenen şeyler, birçok arkadaşımdan mesela dinlediğim kadarıyla bölümün süresi çok daha kısaltılabilirdi falan diyorlar. Ama niceliğinden ziyade bence niteliğinin arttırılmasıyla bile 4 seneye yine de bulabilecek bir bölüm. Yani ben 2 veya 3 senede bitirilebileceğini zannetmiyorum.
Ben de katılıyorum bu yorumuna yani.
Hı.
Ben çok anlamayan bir insan olarak
<laughs> Bölüme
<laughs>
katılıyorum senin yorumuna yani.
dair olan şey.
Olur mu? O kadar set amirliği yaptım.
Aynı şey yani sadece bir set amiri yapmakla bölüme hakim olduğumuzu
<laughs> Elbette.
Tabii tabii.
düşünmememiz gerekiyor.
Yani
Ben de mesela reklamcı reklamcı utanmayıp gidip film falan çektim yani.
ha mesela ben onları
Olabiliyor böyle.
Ha mesela ne haddine değil mi?
çok <laughs> ya had olarak görülebilir mi?
Aynen, ne haddime değil mi?
Görülebilir falan ama şu var, ben senin filmlerini izlerken 3 tane çekmiştin.
Evet.
Biri neydi? Kavacıklı mı? Kumburgazlı mı?
Bostancılı.
Bostancılı mı? <laughs> Samsun'da çekmiştin.
<laughs> Sinop.
<laughs> Bizim konuya hakimim çünkü.
Sinop.
İlknur ismi.
<laughs> Birsen.
<laughs>
Birsen'cim şimdi o filmlerini izlerken şunu fark ettim. O kadar özgürsün ki, o kadar büyük bir rahatlıkla hiçbir handikapa maruz kalmadan kendini büyük bir özgürlükle çekiyorsun ki çok imrendim biliyor musun?
Çünkü bir şey bilmediği için.
<laughs> Çok imrendim gerçekten. O Prens'teki şey repliği gibi yani. Cahil alt tabaka <laughs> insan, bunu senin özelinde söylemiyorum. Repliği tekrarlamak için.
Anlıyorum.
Cahil alt tabaka insanlara o kadar çok <laughs> imreniyorum ki bu konularda. Özgür bir şekilde ele almak çok iyi hissettirdi yani senin filmlerini izlerken de. Çünkü o kadar çok hata var ama bunlar o kadar önemli değiller ki.
Ya, çok iyi anlıyorum.
Gibi yani. <laughs> Bu sadece Bostancılı üzerinde bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Perde ve Yosun için asla aynı şeyleri söylemem.
Yosun da bence bir o kadar amatör.
Yosun tam şöyle o zaman başlangıçta Bostancılı tamamen amatör. Ortasında Yosun ama Perde gerçekten profesyonel bir iş. Onu söylemem lazım.
Teşekkür ederiz. Perde'de ekibim de profesyoneldi.
Tabii ki.
Zaten Perde niye böyle çektik birazdan orada burada şurada görürsünüz.
Hı hı.
Hatta Yosun'u, Bostancı ve Perde'yi de şuraya buraya bir yere koyalım, izlesinler artık.
Evet.
Tabii.
YouTube'a da gelsinler yani.
Zaten Bostancılı şey tek başına yaptığım şey yani
YouTube'a da gelsin.
Evet.
ekip bile yok.
Evet.
Hani
Benim favorim Bostancılı zaten.
Yosun'da da pek bir ekip yoktu.
mesela. <laughs> Bu arada evet, senaryo olarak benim de Bostancılı.
Evet, senin favorin Bostan. Gerçek.
Tabii.
Evet. Senaryo olarak Bostancılı
Yani bence bir reprodüksiyon yapılması gereken.
Demek ki bak aslında senaryo.
olsa evet. Bostancılı bir remake istiyor.
Evet.
Buradan bir soru geldi aklıma. Sen de cevaplayabilirsin.
Tamam.
Tabii ki.
Acaba senaryo film çekiminden daha mı ön plana? Mesela ikimizin yorumu tabii kişiden kişiye göre değişir.
Hı.
Senaryosunu beğendiğimiz için o kadar prodüksiyon, carçutu şeyi bir kenara bırakıp en iyi filmin Bostancılı diyorum ben mesela. Ve sırf senaryosu güzel olduğu için ve senaryosunu beğendiğimiz için.
Evet.
Burada senaryonun önemi ne? Senaryo ne? Bunun
İlk
Bunu
yorumlarını alayım.
konuğum cevaplasın.
Bostancılı özelinde bir yanıtlayayım. Şimdi Bostancılı'da bizim açımızdan senaryoyu o kadar olağanüstü kılan şey plot twist olması sonunda. Yani beklenmedik bir şey çıkıyor ve o yapımı izledikten sonra ya izliyoruz şu an okey diyorsun ve seni şaşırtan kısım zaten oha ne düşünmüş burayı be falan gibi bir şey oluyorsun. Ha, beklenti çok yüksek değilken bir anda kesinlikle yani yapım olarak beklenti yüksek değilken sonunda seni öyle şaşırtması bence ilgi çekici olan kısım.
Evet. Değil. Hiç değil. <laughs> Evet. Evet.
Onun dışında diğer bütün yapımlarda <laughs> evet.
Teşekkür ederim. Burada beni övmek için gelmedik buraya ama. <laughs> Teşekkür ederim.
Diğer yapımlar, yani genel yapımlar için senaryo mutlaka çok önemli. Satılabilir bir hikaye olması. Zaten bize öğretilen ilk şey o. Yani bir sinopsisiniz olacak, bir pilot cümleniz olmak zorunda ki yapıma satabilirsiniz. Ve biz zaten bunu hani olduğu gibi tatbik ederek bölüm içerisine geliyoruz. Yani böyle mesela sunum derslerimizde, proje sunum derslerimizde hocalarımız diyor ki biz yapımcıyız, sen de öğrenci değilsin. Sen projeni satmak için geldin ve satacaksın şu an diyor. Sen de orada böyle satmak zorundasın. Bunu bir cümleyle yapacaksın ya da üç cümleyle yapacaksın. Ve sonrasında da altını doldurabileceksin o 5-10 dakikalık sunum süresince.
Evet.
Burada tabii ki senaryoyu çok önemli kılar ama bazı Yapımlar başka şeylerle de ön plana çıkmak isteyebilir. Özellikle içinde bulunduğumuz çağda birçok teknoloji, CGI mesela en başta artık filmlere dahil oldu. Görsellikle ön plana çıkmak isteyen yapımlar olabilir.
Yapay zeka da buna bir örnek aslında. Yapay zeka film yapanlar oluyor.
Tabii ki. Tabii yani direkt o da mesela bazı filmlerde hatta kullanılan bölümler de var.
Hı hı.
Küçük bölümleri itibariyle en azından. Başka unsurlarla da öne çıkmak isteyen yapımlar olabilir ama tabii ki yani bu sinema esasında birkaç bin yıl tarihe dayanan, tarihi olan hikayeciliğin, dramanın bir unsuru. Yani bugüne kadar uzanan ve bir takım teknolojik imkanlarla desteklenen bir unsuru. O yüzden tabii ki o birkaç bin yıllık tarihi kökene baktığımızda, insanlığın ilk yazılı eserlerine, ilk kurgusal eserlerine baktığımızda işin olayında tabii ki drama var. Yani drama ve hikaye var. Senaryo dolayısıyla en ana unsuru diyebiliriz yani.
Senaryo demişken beni merak ettim.
Hı hı.
Şimdi şöyle, dediğin gibi hani ben bölümü okumadığım için teknik çoğu bilgiden de bir haberim.
Evet.
Benim sadece fotoğraf çekmeye ve kamerayla içli dışlı olma gibi bir arzum, bir tutkum var. Ben oradan doğru doğuşan bir şeyler de yazıyordum kendi çapımda. Yani hepsi aslında sevdiğim, o yüzden de yapmayı düşündüğüm ve yaptığım şeylerdi. Asla böyle bir hocam, bir şeyim, bir öğreten birisi çok fazla olmadı. Kendim bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Bir de ekibim sağ olsun çok fazla şey öğretti falan filan. Benim bu ne olduğunu bilmememe rağmen bir şeyler kendimce yapmaya çalışmamın verdiği özgürlük ve hani yansıyan o heves görüntüsünü anlıyorum.
Hı hı. Evet. Ben de anlıyorum bunu. Özellikle.
<laughs> Peki siz okurken ne öğretiyorlar tam olarak?
Hı hı.
Yani şey, hani şöyle, ne öğretiyorlardan kastım. Mesela ben kendi çapımda bir şeyler yazıyorum, doğru yanlış çekiyorum, doğru yanlış.
Hı hı.
Siz doğrusunu öğreniyorsunuz aslında. Tam olarak ne öğreniyorsunuz? Bir onu şey yapmak istedim.
Şimdi o konuda bence şöyle bir eleştiriyle ben dahil olayım. Sinema tabiatı gereği her şeydir aslında baktığında, değil mi? Yani her şey çekilebilir, her şeyi çekebilirsin ve her şeyi belli bir metne uydurabilirsin. Yani bugüne kadar insanlığın yaşamadığı şeyler bile çekildi. Yani post apokaliptik filmler yapıldı mesela, kıyamet sonrası öyle bir şey yaşandı mı? Hayır. Bunu en büyük insanlığın tecrübe ettiği şey İkinci Dünya Savaşı'ydı. Yaklaşık 80 milyon insanın öldüğü bir savaş. Ama dram, korku, mitik şeyler veya CGI'nin kullanıldığı diğer bütün alt kategoriler, birçok şey çekildi. Sinema tabiatı gereği her şeydir. Dolayısıyla 4 yılda da 14 yılda da her şeyi öğretemezsin aslında. Öğretmen gereken şey bence burada temel olarak ne değildir sinema? Yani sinemanın ne olmadığı yönünde.
Evet.
Şimdi bu öğretilmediği için de 4 yıl biraz ezbere dayalı, biraz da hani bizden önceki kuramcıların, yani ne bileyim yönetmenlerin ne yaptı? Onlar bunu yapmış. Siz de biraz buna ayak uydurursunuz artık gibisinden bir müfredata evrilmiş oluyor aslına bakarsan. Diğer yönden tabii ki yani sinemada bir şeyler çekmekte, bir şeyler yazmakta baktığında çok ayak altı bir konu. Herkes yapabilir. Yani kim kimin eline bırak o kalemi diye vurabilecek ki, değil mi? Ama senaryo yazmak işte tam olarak öyle olmuyor. Yani benim çok güzel hikayelerim var. Ben otururum akşam bilgisayar karşısına geçerim. Birkaç ambiyans müziği açarım. Daha önceden aldığım notlar vardı. Lisede şöyle bir hikaye düşünmüştüm. Bunu oturup yazayım. İşte karakter girdi. Yani şey değil senaryo yazmak yani. Karakter uyandı.
Kahvaltı hazırlarken kapı çaldı. Eski sevgilisi geldi. <gasps> Elinden çaydanlığı düşürdü. Böyle bir şey değil. Yani aslında çok ciddi bir matematik isteyen bir iş ve bu matematiği maalesef biz de eğitimini almıyoruz. Çünkü çok fazla teknik var. Yani mesela hatırlıyor musun? Geçen seninle bir sinema incelemesi videosu izliyorduk.
Evet, gibi niye böyle?
Türkiye'de
Yok, gibi niye böyle dedim.
<laughs>
<laughs> Gibi neden efsane gibi bir bölüm.
aynen. Gibi neden efsane gibi. Yani Gibi Türkiye'de niye bu kadar çok tutuldu üstüne aslında bir incelemeydi. Orada Gibi biliyorsun bir sitcom diye nitelendirilebilir.
Evet.
Tam sitcom değil evet ama absürt komedi olmasından kaynaklı olarak.
Evet.
Orada referans olarak Seinfeld sitcomundan bir örnek veriyor.
Evet.
Orada şimdi Seinfeld eski bir yapım ve o günden sonra nasıl?
Bilirler. Bilirsin. Bilirler sanki.
Ha, evet tabii Seinfeld eski bir yapım ve kendinden sonra gelen pek çok sitcom'u senaryo matematiği olarak doğrudan etkileyen bir yapım. İşte Brooklyn Nine-Nine, Friends hatta How I Met Your Mother falan.
Friends.
Şimdi orada ne olur Seinfeld'de veya işte bu saydığım yapımlarda? Arka planda işleyen genel bir hikaye vardır. Biraz bu hikayeye değinirler bölüm içerisinde. Zaten 20-30 dakikalık bölümler. Biraz da alakasız bir konu vardır. Ama bu iki konu bölümün sonunda bu şekilde gelirken bir yerde bir kesişirler falan gibi. İşte buna Seinfeld senaryo tekniği denir mesela. Sen hatta bana sordun, sen bunu biliyor muydun dedim. Ben de evet biliyordum ama okulda öğrenmedim dedim. Çünkü okulda bunları öğretmiyorlar yani.
<chuckles> Çok acıklı <chuckles> bir noktaya değindik.
Maalesef. Yani ben gerçekten idealist bir sinemacı olacağım veya işte ne bileyim yeni bir Zeki, yeni bir Nuri neden yaratılmasın ki ve o niye ben olmayayım ki diyorsanız maalesef geleceğiniz yerler sinema okulları değil. Bunu çok açık
Okumayın diyor.
Ya da niye bir Zeki ya da Nuri olalım ki?
yüreklilikle söylüyorum.
Başka kendine has, mesela senin daha şeyin, bakış açın o. Kendime has bir yönetmen olmak mesela yaptığın için kendi
Yeni bir otör yönetmen. <laughs>
Evet.
şeyini, kendi film tarzını yansıtmak istiyor.
<chuckles>
Tabii.
Herkesin kendi tarzı film yansıtma biçimi vardır.
Çok güzel bir soru, çok güzel bir soru. Burada da bir eleştiri.
Ya ben şey istiyorum herhalde yani bir yerde bir film izlendiğinde galiba bunu İlknur çekmiş de denmesini istiyorum.
Ha.
Mesela evet.
Tabii.
İlla bir Zeki ya da işte
<laughs>
Tabii tabii Nuri Bilge Ceylan.
Nuri
Benim bazı bilerek işlediğim kurallar da var.
<laughs> Çıkartmak zorunda değiliz.
olmak zorunda değiliz.
Aynen.
Aksı kırıyorum ben mesela.
Bunları kesinlikle yani çıkartmak zorunda değiliz. Dediğin gibi bu arada saydığım yönetmenler de çok büyük hocalarımız. Kesinlikle Nuri Bilge Ceylan da Zeki Demirkubuz da çok ayrı sinematografilere sahipler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Öyle, öyle. Tabii harikalar.
Bunlardan tabii ki ayrıca yeni bir ekol doğurmak isteyebilir herhangi bir insan Türk sineması adına.
Yapabiliyorsa yapsın.
Bunun için de maalesef gelinmesi gereken yer sinema okulları değil. Çünkü sinema okullarında biraz önce de söylediğim gibi bizden önceki kuramcılar ve yönetmenler ağırlıklı olarak müfredat oluşturuyor. Ve sen neden bunu böyle yaptığına geliyor. Hani biraz önce dedim ya, sinema tabiatı gereği her şeydir. Biz buraya evet yüksek sinema ihtisasıyla gelmiyoruz veya işte bir takım projelerde görev alarak bu okulu okumaya gelmiyoruz. Evet ama bizim de bildiğimiz bir şeyler var. Mesela şu arkada çıkan gölge. Bizim hocalarımız görse buna çok kızarlar. Ama sen bunu bilinçli yapmış olabilirsin. Fakat bunun bilinçli yapılması bizim okulda kabul gören bir şey değil.
Evet. Evet.
Anlıyor musun?
Aynen öyle, anlıyorum.
Yani benim öğrencim böyle bir metodoloji belirlemiş, kendine böyle bir ambiyans yaratmak istemiş. Bunu bilinçli yapmış diyemiyor. O bir hata olarak gözüyle bakılıyor. İşte bu yüzden yeni bir Nuri ya da yeni bir otör yönetmen sinema okullarından çıkması çok zor.
Ben gölgelere karşı değilim arkadaşlar. Gölgeler olmalı yani, bilmiyorum.
Tabii yani bu bir anlatı biçimidir ya.
<chuckles>
Bu bir Kullanılan sadece teknikten ötedir yani. Sen kendinden bir parçadır belki ama bu bu şekilde görülmez okullarda.
Evet. Evet. Sen birkaç soru soruysa insanı birazcık
Şimdi ben bu bilgiyi...
Ben de çok teknik konuşmayı bırakayım
bilmediği bir konu oldu.
Evet.
istersen, biraz daha sohbet havasını ilerlesin.
Belki teknik cevaplayabilirsin ama ben mesela şurayı merak ediyorum.
<chuckles>
Sinema, televizyon ikisi birbirinden bambaşka aslında
Hı hı.
Evet.
sektörler. Sinema sektörünün apayrı bir şeyi vardır. Televizyonun apayrı bir şeyi vardır.
Kesinlikle.
Belki eğitim süreci içerisinde bunlar birbirine çok karıştırılıyor olabilir müfredat anlamında da.
Evet.
Hani ben mantıken bakıyorum. Hiçbir bilgim yok. Sıfır bilgim var.
Hı hı.
Yani sinema bambaşka bir şey anlatıyor aslında. Televizyon bambaşka bir şey anlatıyor.
Evet, kesinlikle. Çok ayrı disiplinler yani.
Ondan bir yorum almak isterim açıkçası.
Tabii o zaten bizim de ilk yıllarda özellikle ağırlık şimdi bizim ilk 2 yıl, bu arada hem bilgi vermek adına da söylemiş olayım. İlk 2 yıl her şeyi görüyorsunuz. Radyosu, televizyonu, sineması, fotoğrafçılığı. Bunların hem teorik derslerini hem uygulamalı derslerini alıyorsunuz. İlerleyen sınıflarda tabii daha ciddi uygulamalı dersler alıyoruz. Hocalarımızın da ana dalı, ana birim dalı sinema olan veya ana birim dalı televizyon olan hocalarımızın da eleştirilerinden birisi. Bu ikisi ayrı disiplin ve Avrupa'da ayrı şekillerde eğitim görülüyor. Yani öğrenci televizyon okumak istiyorsa televizyon okuyor. Sinema okumak istiyorsa sinema okullarına ya da enstitülerine gidiyor deniyordu. Fakat Türkiye'de bir karma yapılmaya çalışılmış. İşte biraz da bu yüzden de söylüyorum. Yani her şeyi alıyorsunuz. Evet, bu belki güzel bir şey. Sizin de hatta biliyorum temel fotoğrafçılık dersiniz var.
Evet.
Fakültedeki diğer bölümlerinde var.
STV giriş dersimiz var reklamcılık olarak bizim de.
Aynen. Ama hadi fotoğraf biraz daha yüzeysel olarak anlatıldığında anlaşılabilecek bir şey ama televizyon ve sinema kesinlikle çok çok ayrı ve çok daha derine inebilen konular.
Hı hı.
Bu ikisinin ortak öğretilmeye çalışılması ve yeterli bir rehberlik yoksa, yani öğrenci tamam ben ikisini de gördüm bundan ilerleyeceğim diyemiyorsa öğrenci için de bir kayıp olmuş oluyor aynı zamanda. Hocalar için de şöyle bir kayıp oluyor. Öğrencilerin zaten çok fazla sorumluluğu var. Bir de ben bunu yüklemeyeyim üstlerine gibi bir yetersizlik çıkıyor eğitimde.
Tatmin oldum yani cevaplarından.
Ya tatmin olmak değil. Yani
<chuckles>
En azından olanı aynen.
öğrenmiş bulundum açıkçası. Mevzuyu algılayabildim.
Olanı görmek.
Ben bir yorum alalım, bir soru alalım.
Soru sorayım. Evet yani daha çok eğitimi eleştirdik gibi oldu aslında yani.
Hı hı. Tabii.
Öğrencileri eleştirebiliriz aslında.
Kesin yani evet, çünkü daha çok eğitimi ve okulu eleştirdik gibi oldu.
Hı hı.
Bölümü biraz eleştirdik gibi oldu.
Hep okul mu suçlu yani?
Tabii tabii aynen.
Değil, değil.
Ben de hep eleştirmek istemiyorum. Yani sakın gelmeyin falan demiyorum. Tabii ki. Hevesi olan herkesin ben.
Ve gene Türkiye'de okuyacaksanız bu bölümü bizim okul mantıklı yani.
Evet, ben mesela sıralamanın çok üstü bir puanla <laughs> buraya geldim. Neden? Çünkü yeterince araştırdığımı düşünüyorum. O konuda da asla pişman değilim. Yani Anadolu Üniversitesi gerçekten Türkiye'de bu eğitimi en iyi veren birkaç okuldan birisiydi.
Reklamcılık için de geçerli.
<laughs> Oraya da
Bence bir.
<chuckles> Reklamcılıkta bir.
ben bilmiyorum.
Bence bir yani.
<chuckles> Belli oluyor mu falan diyormuşum. Neyse onu geç.
Ben de ikiye koyayım hadi. Şeyden Mimar Sinan Güzel Sanatlar'dan sonra Anadolu Üniversitesi diyebilirim yani.
Aa tabii ki. Şimdi şey yapamayacağım. Öğrencileri niye böyle bu bölümün ya? Ben onu algılayamadım.
Öğrenciler kafayı yiyor çünkü.
Yani <chuckles>
Bak bazıları gerçekten yüksek ego sahibi. Bazıları daha hazırlıktayken bile kendisini yönetmen falan zannediyor. Yani sunulan imkanlara rağmen.
sunulan imkanlara rağmen <chuckles> falan.
Bazıları da çok umutsuz.
Bir tükenmişlik, bir bıkmışlık mı acaba?
Evet tam onu diyecektim.
Evet.
Bazıları da aşırı umutsuz. Hiç ortasını görmedim. Değil mi? Biraz daha ortada bence. İnsani bakış açısına sahip en azından. Bazıları çok yukarıda, bazıları çok aşağıda yaşıyor. Yani bölümü ve bölümü olan tutkularını demeye çalışıyorum. Çok yukarıda, çok aşağıda görüyorum.
Ya hepimiz şimdi dönem arkadaşlarıma, alt ve üst dönemlerime ki hepsinden çok tanıdığım insan var da laf atmak istemem yani bu konuda. Hepimiz tabii ki birebir de çok daha yani samimi olduğumuz zamanlarda orta düzey insanlarız ama bölüme dair alanlarda konuşacak olursak, yani fakülte içerisinde niye böyle bir portre çiziliyor diyeceksiniz eğer. Biraz işte bu önceki saydığımız sebeplerden dolayı bir karmaşıklık var. Öğrenciler bence bir noktada gerçekten ruhunun emildiğini hissediyor. Yani çünkü buraya çok idealist olarak gelirsen sürekli handikaplarla karşılaşacaksın. Yani istediğin gibi bir film çekebilmen çok zor. Dediğim gibi ya o gölge neden orada unutuldu? Mesela sorulan soru provokatif oluyor bir defa. Sen film çekiyorsun, yine gölge üstünden gidelim. O arkaya bir gölge yerleştirdin. Bunu belki bilerek yerleştirdi öğrenci ama sorulan soru şu: Neden o gölgeyi orada unuttun? Belki unutulmadı. Yani belki gerçekten kreatif bir şey yapmak istedi. Kendinden bir şey katmak istedi. Bir anlatı unsuru oluşturmak istedi. Ama öyle olmuyor. Diğer yönden bazen konularda kısıtlama çekeceksiniz. Yani şöyle bir konu kısıtlaması veriliyor. Sizi bir çember içerisine alıyorlar. Bununla ilgili bir film istiyorlar. Bazen karakter kısıtlaması, bazen tabii ki bunlar öğretmek için ideal şeyler ama bu handikaplar ve işte yetiştirmen gereken bir zaman var. Film çekmek senin de bildiğin gibi hem ekiple hem kendin çekmiş bir insan olarak senin de bildiğin gibi tek başına çekilmesi gerçekten çok zor olan işler. Ve hele ki okul projesi sunuyorsan. Bunun için bir ekip oluşturmanız lazım. Bazen oyuncularınız sorun çıkartabilir, gelecek olur gelmez. Bazen repliğini unutur saatlerce ve aynı sahneyi 46 defa rekorumdur, 46 defa çektiğimizi hatırlıyorum. Hava karardı artık.
%36.
Yani mesela bunlar işte sorumluluk olarak üstüne binmeye başladıktan sonra ve bir yerden sonra daha da mükemmelleşmeni beklendikten sonra <clears throat> ufak tefek motivasyon kırılmalarına yol açabiliyor.
<laughs> Perdede. Ya benim yorumum şu. Ben tabii bir reklamcıyım, sinemacı değilim. Sinemacı olmak isterim.
Ama dışarıdan bir göz önemli olabilir bizim için.
Sinemayla ilgileniyorum diyelim. İleride belki yönetmen olurum.
Yorumu alalım. Yorumu alalım.
Yorum olarak.
<laughs> Ne ya? Bir altyapı sağlayamayacak mıyım yorumum öncesinde?
<clears throat> Hı.
İşte hep beni sete de böyle yaptılar. Bir şey istiyorum, istediğim gibi olmuyor.
Tek filmden bu hale gelmiş, sonra diyor ki STV'ciler niye böyle?
O da kafayı yemiş.
<laughs> Biz biraz daha alışmışız.
O bölüme girmeden kafayı yemiş.
Bölüme girmeden kafayı yiyen ben.
Ya yok. Hayır, kafa şöyle.
Ha.
Bence bir şeyleri yazıp çeken insanın az çok zaten biraz kafasında bir problemi olması gerekiyor.
Kırık mı olması lazım diyorsun?
Çünkü Çünkü bir derdi olmayan birisi oturup da bir şey yazıp çekmekle uğraşmaz zaten
Olmuyor.
Değil mi? Arızalı bir tip
anasını satayım.
Tabii.
olman lazım ki bu cesareti göster demeye
<laughs>
Ya
getiriyorsun demek.
Bu arada Zeki Demirkubuz'dan almış onu da. Sabah ezanını dinlemeden yatan adamla benim işim olmaz diyor.
onu ben hiç bilmiyorum öyle bir söyleşi.
Onu o şekilde varsayalım o halde, bilmiyorum <laughs> kim var.
Vallahi hiç bilmiyorum. Çok ilgilenmiyorum. Özür dilerim.
Hmm.
Bize sabah yazın dinletti hep açıkçası
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Değil mi?
setteyken de.
Dinlettik.
Hep dinledik.
Harika.
12 saat sürdü her gün. Neyse konu o değil de şey yani.
Aha.
Derdi olmayan insan sinemayla ilgilenmez bence. Bir derdi ve o derdi anlatma isteği olması gerekiyor.
Hı.
Yazarken de, çekerken de, yönetirken de, bilmem ne yaparken de bence. Başlayacağım yerle bitireceğim yeri karıştırdım sayenizde. Beni böldünüz 10 defa çünkü de.
Onda da bir suçluyuz.
Evet.
Suçlusunuz abi. Şey yani. Benim yorumuma göre bu iş para kazanmak için yapılacak bir iş değil. Yani katılırsınız katılmazsınız bilmiyorum da bu bölüm de okunmak için okunacak bir bölüm değil. Bence bu meslek de hadi bir mesleğim olsun diye yapılır.
Yapılacak olan bize
Yani demeye çalıştığım şey cidden istemen lazım.
Niye var o zaman bölüm?
iyice akşam taksiye çıkan, ikinci iş yapan insanlara benzettim.
Yok hayır yani şöyle anlatayım derdim, anlaşılmadı herhalde bir noktada.
Hı.
Şunu demeye çalışıyorum. Gerçekten yüksek bir istek, arzu, heves olması lazım. Bu öylesine okunacak bir bölüm ya da öylesine yapılacak bir işe benzemiyor. Yani kişinin cidden bununla ilgili bir derdi olması lazım. Bunu yapmak istiyorum demesi lazım. Siz daha yani sen değil belki arkadaşların da değil ama birçoğu insan bazı bölümleri denk geliyor ve okuyor gibi de oluyor ya. Ya da amaçları, hedefleri farklı oluyor. Bölüm içerisinde fark ediyor neyin ne olduğunu ve vazgeçiyor sonra onu okumaktan ya da her neyse. Ama bence sinema dediğimiz şey diğer sanatsal işler de dahil olmak üzere müzik gibi şeyler de, resim gibi şeyler, spor da öyle.
Hı hı.
Yapmış olmak için yapabileceğin şeyler değil. Yapmayı cidden istiyor olman gerekiyor. Yapabilmen için ve başarılı olabilmen için de bence öyle düşünüyorum. Ben.
İşte tam yani bu motivasyon kırıklıklarının sebebinden bahsettik geçtiğimiz 10 dakika içinde. Bir de şöyle bir şey var, yani kabul etsek de etmesek de yani artık 1400'lerde değiliz. Bazı şeyler endüstriyelleşti. Sinema bunlardan biri, fotoğraf bunlardan biri, müzik bunlardan biri, televizyon, dizi, bunların hepsi artık endüstriyelleşmiş şeyler ve bu işlerden karnını doyuran birçok insan var.
Televizyon, dizi.
Yani dolayısıyla bunun metodolojik olarak da lisans seviyesinde üniversitelerde okutulması ve bu endüstrilere, tırnak içinde söylüyorum, hem gerçekten endüstri hem de tırnak içinde endüstri diyorum sana da biraz katıldığım için.
Evet.
Endüstrilere yetkili insan yetiştirme üzerine alanlar yani. Bunlar da hiç olmasını da demiyoruz. Ama ben de mesela bu kadar çok açılmalarına, bu kadar çok iletişim fakültesi olmasına, bu kadar çok güzel sanatlar fakültesi olmasına tabii ki her okuyan insan gibi ben de bir noktada karşıyımdır yani.
Ama herkesin sinemacı olmasına gerek yok.
Yani şunu <laughs> yok hayır hiç
Sen hiç olmasın diyorsun ama.
Şimdi sen şöyle bir düşüncedeyim ben şu an.
olmasın demiyorum. Ya herkes kendi karakterine ve uyguna, hayır herkes kendi karakterine ve hayat çizgisine uygun mesleği
Sen biraz daha içsel ve derin bakıyorsun bu olaya.
Bak ondan sonra Bostancılı gibi filmler türer.
icraatı.
<laughs> Anlatabiliyor muyum ya?
Türetsin abi, onun da bir izleyicisi vardır belki.
Var olmaz mı? O
Olmaz mı canım?
<laughs>
açsam bir daha izlerim. Düşün yani ben bir diziyi, bir filmi falan çok izleyen bir insan değilim.
Hı.
Bostancı 3. 4.
<clears throat> Tabii o son sahnesi için.
izleyicim olacak yani mesela. Tabii canım.
<laughs>
Son saniye için bir 10 dakika sabrediyorum falan.
Hı, evet.
Şaka. Şey diyeceğim.
Hı,
Şimdi istek, arzu mesela ilk konuda çok belli bu istek arzunun olduğu.
evet.
Ama senin dediğin kısım böyle artık bıkmışlık ve işi sadece yapmak için yapmalık. Mesela işte
Ben
Herkes böyle demiyor.
günümüzdeki diziler bunu çok güzel gösteriyor.
de ona katılmıyorum işte.
Mesela aynı senaryoyu döndürüp döndürüp çevirip önümüze ısıtıp veriyorlar. Aynı ekip, aynı set ekibi.
Hı hı.
Hani senin dediğin kısma geliyorum burada. Adam set, hani ışık öğrenmiş, set öğrenmiş, bunun eğitimini almış. Adam diyor ki benim bildiğim tek bilgi bu var. Ben buradan para kazanmaya bakayım.
Hı hı.
Yalandan sete geliyor, işte yapması gerekeni yapıyor. Kalkıyor evine gidiyor. Sadece para kazanmak için. Aslında bununla ilgili ne aşkı var ne şey. Ya senaristlerin de öyle mesela.
Tabii yani.
Hep aynı şeyleri yazmasından da belli. Hani senin kadar derin bakan kalmadı bence.
Talep de meselesi yani.
Senin yorumlarından da anladığım kadarıyla bunu görüyorum.
Ya tabii ben şimdi herkesle hani şey demiyorum. Birinci sınıfta çok idealist girdik, dördüncü sınıfta hepimiz bu hale geldik demiyorum. Tabii ki birçok şey başaran da vardır. Hala aynı şevkle, ihtirasla devam eden de vardır. Biraz bölüm üstüne yaptığım yorumlardı. Yani aldığımız eğitim üstüne yaptığım yorumlardı.
Evet.
Ama şey olacak ya yani 25 yıl ışıkçılık yapmak veya 25 yıl insanın aşık olduğu işi yapması bile sürdürülebilir bir şey değil yani. Ortalama insan ömrü 75 yıl dersek işte biri yine aynı şeyi yaparak geçirmek zaten çok zor. O her meslek için geçerli. Yani senin demek istediğin noktada şuysa, bu bence meslek olmamalı.
Hayır, meslek olamalı demedim.
<clears throat> Hı.
Tam olarak o cümleyi kurmadım. Beni çok yanlış anlamış ve çarpıtıyorsun şu an.
O cümleyi kurmadın. Hayır, oysa dedim.
Yapmış olmak için yapmamak gerektiğini söyledim sadece ben.
Tamam, o mesela Hüseyin de diyor ki tam <clears throat> 20 yıl ışıkçıydı diyor.
Değil.
Bu saatten sonra ne yapsın mesela?
Başka bir şey öğrenebilir ya.
40 yaşında.
Evet.
Adamın tek teknik bilgisi bu ve bu adam para kazanmaya ve ailesini geçindirmeye bakıyor.
Tek teknik bilgisi. Evet. Ya fena da endüstri değil. Güzel kazandırıyor yani.
Yok hayır, o konuda bir
Mesela
<laughs> Paradan niye yerde şey?
karşı değilim. Ya ben sadece kişi
ışığa sarılıp aşkı falan modu yok yani,
<laughs>
ölene kadar aynı
anlatabildim mi?
Tarz bir şey değil.
şeyi yapmak zorunda olmadığını, istediği zaman istediği şeyi değiştirebileceğini düşünen bir insan.
Erken kalksın, 2 litre su içsin, yazılım öğrensin.
Kendim de belki öyle olduğu içindir.
Yerden sonra.
Ya ben kendi hayatımda öyledir diyedir belki.
60'ında falan yazılım öğrenmiş.
Yazılım öğrenmek.
Herkesin motivasyonları farklı. Benimki böyle, bu şekilde. Ben böyle davranabiliyorum.
Sen mesela sıkıldığında bırakacaksın yani.
Böyle davranıyorum. Neyden sıkıldığımda?
Mesela sallıyorum yönetmenlik, tükenme noktası, sıkılma noktasına
Ha.
Hiç zannetmiyorum
geldin tamamen.
Bir cevap ver.
ya sıkılacağımı.
Ya ben de
Bir cevap ver, üstüne bir şey söylemek istiyorum.
sıkıldığında bırakacaksın yani.
Çok sıkıldım diye. 15. filmini çektin. Çok mümkün değil yani.
Mesela. Dedin ki yeter mi diyeceksin artık?
Bitti <laughs> yavrum yani.
Hani ben artık zevk almıyorum.
Kubrick bile kaç tane film çekti.
15 çok mümkün bence.
Tamam peki sen çektin.
Ben artık zevk almıyorum der misin?
Aa, deme.
Dedin diyelim. Ya cidden zevk almıyorsun.
Dedin diyelim.
Bırakır mısın?
Bırakır mısın?
Peki neden?
Benim motivasyonum o konuda para kazanmak olmadığı için belki.
Evet işte tam olarak bu. Yani senin zaten halihazırda okuduğun başka bir disiplin ve ait olduğun başka bir endüstri sektör var.
Evet. Evet. Ha belki onu bırakıp ona geçebilirim de belki ilerleyen süreçte.
Peki bu işlerden para kazanan insanlara neyi tavsiye edersin? Biz de ajanslara mı dahil olalım <laughs> mesela bir yerden?
Ya da bu şu hobi olarak yapsınlar artık.
Yok hayır da.
Yani hobi olarak.
Yok hayır yani orada önceliklerin ne olduklarını iyi belirlemeleri gerekiyor. Eğer seviyorlarsa devam etsinler tabii.
İşte İlknur'cum problem biraz şurada başlıyor. 18 yaşında birçok insan bu kararı vererek buralara geliyor. Anladın mı? Ve berbat bir sınava hazırlanıp süreçlerden geçtikten sonra bu kararı veriyorlar.
Yani okuduğu bölümü icra etmek zorunda değil. Asla. Çoğu arkadaşım böyle yapmıyor. Biz okuduğumuz bölümü icra eden birkaç insanız.
Bu herkes için geçerli o zaman. Bu herkes için geçerli olabilir.
Edeceksek tabii.
Edeceğiz inşallah.
Yani tıp okuyan birisi tam doktor, 15 yıl doktor, pratisyenlikten başlamış, bambaşka disiplinlerin içerisinde daha samimiyet <laughs> gerçekten gözle.
Herkes için. Olay STV değil tabii ki. Suyum.
15 yıl doktorluk yapan birisi de bırakıp o zaman tamam peki.
Son sorumuzu alalım birazdan bu arada. Çünkü
Onun cümleyi bitirsin.
Her meslek için geçerli o.
aynen özür dilerim. Çünkü zamanımız kısıtlandı.
Tamam, her meslek için geçerli o zaman bu senin söylediğin şey.
Tabii ki tabii ki STV özelinde bir şeydir. Buraya tıp niye böyle desem de gene aynı şeyi söylerdim.
Hı.
Hukuk niye böyle desem de gene aynı şeyi söylerdim. Ama sanatsal bölüm, sanatsal kısımlar için daha farklı bir yorum.
Onun bölümleri sabırsızlıkla bekliyorum.
Sanatsal için yaptığım bir yorum. Sevmiyorsan yapabileceğim bir iş değil bu yani.
Anlıyorum aynen. Bir de şeyden vazgeçsinler ya. Bunu gerçekten. Yani mesela memlekete gidiyorsun. Ne okuyorsun? Sinema, televizyon. Harika. Lan ben bir anlatsam benim hayatımın ne filmi çekilir falan muhabbetleri. Yani hayır çekilmez. Ben değil Kubrick dirilip gelse çekse ikinci yarı salon boşalır yani. Herkes alelade bir hayat olduğunu kabul etmiyor mesela.
Fakat şöyle bir şey var. Herhangi bir cümleyi, duygu ya da düşünceyi de senaryolaştırarak kurgulaştırabilecek olan bizler çekilebilir ve izlenebilir bir hale de hayatını getirebiliriz kurguyla.
Tabii mümkün.
Evet, onu da altını çizelim.
Sadece kurguyla değil, diğer birçok şeyle ama ha?
Senaryo kurgusundan bahsediyorum. Senaryo kurgusu.
Ha, senaryo kurgusu. O da olabilir. Ya post prodüksiyon da olabilir ama yani bu biraz şey bölüm dışı bir eleştiri olarak da söylemeye çalıştım.
Tabii.
Yani herkes alelade hayatlar yaşıyor yani. En fazla ne yaşamış olabilirsin?
Tabii tabii.
Biraz önce sen söyledin ya artık birbirini tekrar eden işler var. Evet yani sinema her şeydir, televizyon her şeydir. Yani her şey konu olarak kendini alabilir ama bir yerden sonra mutlaka üretilecek olan şeyler de kısıtlanıyor yani.
Yüksek tansiyonlu.
Her şey üretilmiş oluyor çünkü.
Sonra şey oluyor. Herhangi bir hikaye anlatıyor. Altı da yazıyor. Gerçek bir hikayenin uyarlanması
Falan.
Hey hey hey
diye.
<laughs>
hey. <laughs> Hepsi aynı şeyi yapıyoruz.
Bostancı.
Evet.
Tamam.
Son sözleriniz varsa alalım.
Bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Birçok şey öğrendim açıkçası. Hani sinema televizyon eğitimi olarak ona dayalı hiçbir şey bilmiyordum.
Hı hı.
Daha uzun olmasını isterdim. Ben çok teşekkür ederim bu arada.
Sohbetimize devam ederiz birlikte.
Tabii inşallah yani.
Ben de daha uzun olmasını isterdim ama maalesef okulumuzun imkanları bu kadar el veriyor.
Belki talep gelirse part 2.
Olabilir.
STV Niye Böyle Part 2 değil de başka bir bölüm ismi buluruz.
<chuckles> Neden olmasın? Seve seve. Yani sinema televizyon niye böyleden ziyade belki başka bir alt konu niye böyle özelinde.
Evet.
Yani yine aynı konu altında.
Tabii tabii yapılabilir.
Tamam.
Hilmi hayatımızda olduğu sürece yapacağız.
Seve seve dahil olmak isterim. <chuckles>
Hilmi'yi bir konuk daha alabilir çok talep gelirse tabii ki. Neden olmasın?
Teşekkür ederim. Ben de seve seve katılmak isterim.
Yorumlarda yazın Hilmi Metinsoy'a oy verenler.
Sağ ol.
<laughs> Evet, Niye Böyle Podcast'in bu bölümünü sonlandırmış bulunmaktayız.
Hı.
Umarım keyif almışsınızdır. Biz çok keyif aldık. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Tamam.